Saniyelerin Hocası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yaş problemleri konusunu anlatacağız. Sayı ve kesir problemlerini bitirdik. Sırada yaş problemleri var. Yaş problemleri TYT'nin önceki süreçte arada bir çıkıp arada bir çıkmayan bir konuydu. Fakat TYT ile beraber hemen hemen her sene soruyorlar ve eskisi gibi kolay sorular da olmuyor arkadaşlar. Sıkı sorular geliyor. Biz de bu videomuzda hem kolay sorulara yer verdik, temel sorulara, hem de çok sıkıntılı, çok sıkı, çok ince sorulara yer verdik, çıkabilecek sorulara yer verdik. Videomuzu hazırlarken de Bilgi Sarmalı Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan yararlanmış olduk. Sizler de arkadaşlar biliyorsunuz Kasım ayı çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize katılmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz. Arkadaşlarımızı kanala davet ediyorsunuz. Yaş problemleri başlıyor çok değerli arkadaşlar. Önce bazı temel bilgiler verelim. Arkadaşlar bir kişinin şimdiki yaşı x ise A yıl sonraki yaşı x artı a'dır. A yıl önceki yaşı x eksi a'dır değerli arkadaşlar. Yani mesela yaş x ise 2 yıl sonra x artı 2, 3 yıl önce x eksi 3 olur. İkinci bilgimiz çok önemli. N kişinin şimdiki yaşları toplamı x ise A yıl sonraki yaşları toplamı x artı n çarpı a'dır. A yıl önceki yaşları toplamı da x eksi n çarpı a'dır. Şöyle düşünün, 3 kişinin yaşları toplamı 20 olsun. 5 yıl sonra yaşları toplamı ne olur? 20 artı 5 değil bakın. 3'ü de 5 artacak. 3 kere 5 15 artıracaksınız 20 ve 35 olacak. Dolayısıyla bu ifade, yani bu formül önemli. İki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bilgilere devam edelim. Bir toplulukta kişiler değişmediği müddetçe yaş ortalaması yılda bir artar. Yaş ortalaması x ise A yıl sonra yaş ortalaması x artı a'dır. A yıl önce x eksi a'dır arkadaşlar. Doğum yılı küçük olan kişinin yaşı daha büyük olur. Bir de doğmasına A yıl var denilen kişilerin yaşına eksi A diyoruz ve ilk sorumuzla başlıyoruz değerli arkadaşlar. Bir babanın şimdiki yaşı oğlunun yaşının 4 katına eşittir. Kahramanlarımız baba ve oğlu. Oğluna x diyorum, babaya 4x diyorum. 4 yıl sonra dediği için aradan 4 yıl geçiyor. Baba 4x artı 4, oğlu da x artı 4 olmuş oluyor. Bu durumda baba oğlunun 3 katı yaşlı oluyormuş arkadaşlar. Denklemi burada kuralım. Eşittir diyelim. Baba oğlunun 3 katı yaşta oluyormuş. Buradan denkleme devam edelim arkadaşlar. 4x artı 4 eşittir 3x artı 12'den 3x'i sol tarafa 4'ü sağ tarafa atarsak x'i 8 bulmuş oluruz. Bana da zaten oğlunu soruyor. Neyi sorduğuna dikkat etmeden sakın işaretlemeyin. Oralarda hatalar olabiliyor değerli arkadaşlar. İkinci sorumuz Kürşat, Büşra ve Simay var. 3 kişi var. O zaman kahramanlarımızı şöyle isimlerinin baş harflerini şöyle yazmış olalım. Kürşat Büşra'dan 4 yaş küçük, Simay'dan 2 yaş büyüktür diyor. Arkadaşlar şimdi burada birini x diyerek başlayacağız. Hangisini x dememiz önemli değil ama yapabiliyorsak şunu yapalım. Simay'ı sorduğu için Simay'a x diyelim. Diğerlerini ona göre ayarlayalım ki x'i bulduğumuzda cevap direkt ortaya çıkmış olsun.
Arkadaşlar Kürşat Simay'dan 2 yaş büyüktür diyor. O zaman Simay X ise Kürşat X artı 2'dir. Kürşat Büşra'dan 4 yaş küçük olduğuna göre Büşra büyük demektir. 4 yaş büyük olunca Kürşat'tan X artı 6 olmuş olur. Şimdi arkadaşlar 6 yıl sonra 3'ün yaşları toplamı 74 olacakmış. Her birini 6 yıl sonraya götürüp x artı 8, x artı 12, x artı 6 yapıp toplayıp 74 eşitleyebiliriz ama saniyelerin hocasının öğrencileri böyle yapmaz arkadaşlar. Nasıl yapar? 6 yıl sonra yaşları toplamı 74 ise şu andaki yaşları toplamını bulabiliriz. Yani 74'ten ne çıkartacağız arkadaşlar? 3 kişi olduğuna göre 3 çarpı 6 18 çıkaracağız. 56. Yani şu andaki yaşlarının toplamı demek ki 56'ymış. O zaman 8 öbür tarafa atarsak 48. X de buradan 16 çıkmış olur. Zaten neyi soruyorsa ona x demiştik. Bir daha bakmamıza gerek yok. Cevap da buradan 16 olmuş olur. Diğer sorumuz bir babanın bugünkü yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 2 katına eşittir diyor. 3 yıl sonra yine çocukların yaşları toplamı ile ilgili bir bilgi veriyor. Yani çocukların yaşlarından ayrı ayrı bahsetmemişse biz bu sorulara çete soruları diyoruz arkadaşlar. Çete kaç eleman? 3 elemanlı. 3 çocuk olduğu için 3 elemanlı bir çete gibi düşünüyoruz. Çete çocukların yaşları toplamı oluyor. O zaman çete x ise baba 2x'miş. Arkadaşlar 3 yıl sonra diyor bana baba 2x artı 3 olur. Çete ne olur peki arkadaşlar? X artı 3 olmaz. 3 kişi var. 3 tane 3 ilerleyecek. Yani toplayacağız. 3 kere 3 9 ekleyeceğiz. X artı 9 olacak. Şimdi denklemi kuralım. 3 yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamından 12 fazlaymış. Buradan x'i sol tarafa atar. 3'ü de sağ tarafa atarsak x'i 18 buluruz. Ama ne soruya bakalım bize? Babanın bugünkü yaşını sorduğu için de 2 kere 18'den 36'yı işaretleriz değerli arkadaşlar. Şimdiki yaşları oranı 5 bölü 6 olan iki kardeş diyor. Bakınız A kişisi ya da küçük kardeş büyük kardeş diyelim. Şöyle yapalım. Küçük kardeş, büyük kardeş. Yaşları oranı 5 bölü 6 dediği için 5x 6x yaparız. 6 yıl sonraki yaşları oranı 7 bölü 8 olacak diyor. 6 yıl sonra küçük kardeş 5x artı 6 olur. Büyük kardeş de 6x artı 6 olur. Bu oran 7 bölü 8 olacakmış arkadaşlar. Buradan x'i bulduğumuz zaman zaten soru çıkacak. İçler dışlar çarpımı 40x artı 48 eşittir. 42x artı 42. 40x'i sağ tarafı 42'yi sola atar. Her tarafı da 2'ye bölersek x'i 3 buluruz arkadaşlar. Bana ne soruyor peki? Şimdiki yaşları toplamı yani 11x'i soruyor. 11 çarpı 3'ten de 33 olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen diğer sorumuz geliyor. Aşağıdaki tabloda Mehmet, Serkan ve Mustafa isimli 3 arkadaşın yıllara göre yaşları verilmiştir. 2005 yılında Mehmet ile Mustafa'nın yaşlarının toplamı Serkan'ın 2016 yılındaki yaşına eşit. Yani bana şurası lazım, şurası lazım ve şurası lazım. Buraları bulalım arkadaşlar. Şunları geri tuşuyla alalım.
Mehmet'in bakın 2005 yılındaki yaşı 2005 ile 2016 arasında 11 sene olduğuna göre burası x eksi 11 olacak. Mustafa'nın 2005'teki yaşı da arkadaşlar 2012 yılında x yaşındaysa arada 7 sene olduğuna göre x eksi 7 yaşında olacak. 2005 ile 2016 arasında 11 sene olduğuna göre de Serkan'ın yaşına 11 eklersek 2016'daki yaşını bulmuş olacağız. Ne diyor bakalım bana şimdi? 2005 yılında Mehmet ile Mustafa'nın yaşları toplamı, yani x eksi 11 ile x eksi 7'nin toplamı 2x eksi 18 eşitmiş Serkan'ın 2016 yılındaki yaşına, yani 30 arkadaşlar. 2x buradan 48, x'i 24 buluruz. Şimdi bana ne soruyor? Mehmet'in 2012 yılındaki yaşını soruyor. Mehmet 2016'da 24 yaşındaysa 2012'de yani 4 sene önce 20 yaşında olmuş olur sevgili arkadaşlar diyoruz ve hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının 9 katına eşit diyor. 8 yıl sonra yine farkıyla ilgili söylüyor. Çocukların yaşlarından ayrı ayrı bahsetmemiş. O zaman çefe diyoruz. Çocukların yaşları farkıyla hareket ediyoruz. Yani çocukların yaşları x, y dememize gerek yok. Direkt farkla gidiyoruz. Çünkü ayrı ayrı bana lazım değil yaşlar. O zaman babanın yaşı 9x olmuş oluyor. Bakın 8 yıl sonra baba ne oluyor 8 yıl sonra? 9x artı 8 oluyor. Çocukların yaşları farkı ne oluyor 8 yıl sonra? Değişmiyor. Yine x oluyor. İşte bakın bunun 11 katına eşitmiş. Bakın denklemi de kurduk. 2x eşittir 8'den x'i 4 buluruz. Bana babanın şimdiki yaşını sorduğu için de 4 kere 9'dan 36 yapmış olur sevgili arkadaşlar. Evet, Ahmet'in bugünkü yaşı Fuat'ın 3 katına, Serhat'ın 2 katına eşittir diyor. Kahramanlarımızı yazalım. Ahmet, Fuat ve Serhat. Hem 3 hem 2'nin katı olacağı için Ahmet'e 6x, Fuat'ın 3 katı dediği için Fuat'a 2x, Serhat'a da 3x diyorum çünkü 2 katı diyor. Serhat Ahmet'in bugünkü yaşına geldiğinde, bakın 3x olduğunda hangisi? Özür dilerim. Serhat Ahmet'in yaşına geldiğinde 6x olduğunda, bakın ben bu sorulara ında, unda, inde, dayken, deyken soruları diyorum. Eğer sorular içerisinde ında, unda, inde 2, dayken, deyken 2 varsa, yani bu böyle olduğunda, onun yaşına geldiğinde gibi ekler olduğu zaman ya da onun yaşındayken gibi ekler olduğu zaman arada geçen süreler eşittir. Burada geçen süre çok net görüldüğü için Diğerlerine de aynı süreyi ekleyeceğim. O zaman Fuat'a 3x eklersem 5x olacak. Ahmet 9x olacak. Geldiğinde üçünün yaşları toplamı yani 9x, 5x, 6x'in toplamı 20x 80 oluyormuş. X buradan 4. Bana da Serhat'ın bugünkü yaşını sorduğu için 3 kere 4'ten cevap 12 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Mehmet ile Engin'in şimdiki yaşları toplam 54'tür diyor. O zaman kahramanlarımızın Mehmet ve Engin. Mehmet'e x diyelim. Engin'e de 54 eksi x diyelim. Engin Mehmet'in yaşına geldiğinde yani Engin x olduğunda, bakın yine ında onda sorularından bu sefer arada geçen süreyi görmek çok rahat değil. Yani yapmak işlem gerekiyor. Bunu da şöyle yapacağım. Geldiğinde yaşları toplamı 66 dediği için Mehmet 66 eksi x diyeceğim. Şimdi arada geçen süreleri eşleyeceğim. Bu hında onda inde sorusu olduğu için. 66 eksi x eksi x arada geçen süre. Öbürü de x eksi 54 eksi x çıkartıyorum yani arada geçen süreyi bulmak için. O zaman burası 66 eksi 2x oluyor. Burası x eksi 54 artı x oluyor. Arkadaşlar 2x var sağ tarafta, eksi 2x de geçerse 4x. Eksi 54 de bu tarafa geçerse 120 olmuş oldu. X buradan 30 oldu. O zaman Mehmet 30 yaşında, Engin 24 yaşında, kaç yaş büyüktür diye soruyor. 6 yaş büyüktür buluyoruz. Fakat şimdi bunun ne yöntemi var? Artistico, patinajo, hareket yöntemi var. Kalemsiz çözüm arkadaşlar. Kalem bıraktım görüyorsunuz. Hiçbir şey yazmıyorum. Kafadan çözeceğiz. Şöyle ki bakın. Bu iki kişinin şimdiki yaşları toplam 54 mü? Evet. Engin Mehmet'in yaşına gelince toplam 66 oluyor. Arada kaç sene geçmiştir o zaman? 66'dan 54 çıkar. 12 sene geçmiş değil bakın. İki kişi bunlar. Arada geçen süre 2 ile çarpıyorduk. O zaman ben 54'e arada geçen süreyi 2 ile çarp 66 yapmışsa pratik olarak direkt şunu söylüyoruz. 66'dan 54 çıkart 12. 2 kişi olduğu için 2'ye böl 6. 6 sene geçmiş. Demek ki Engin 6 sene sonra Mehmet'in yaşına geliyormuş. Yani Mehmet Engin'den 6 yaş büyükmüş diyerek soruyu çözebiliriz değerli arkadaşlar kalem kullanmadan. Hemen diğer sorumuza gelelim. Ayça'nın şimdiki yaşı M artı 5'miş arkadaşlar. Büşra'nın şimdiki yaşı da 3M eksi 1'miş. Ayça M eksi 2 yaşındayken, ında unda inde, dayken deyken sorusu. Büşra ne olur diyor. Arada geçen süreler eşittir arkadaşlar. O zaman M artı 5'ten M eksi 2'yi çıkarttığım zaman 7. 7 sene önceymiş demek ki arkadaşlar. O zaman 3M eksi 1'den de 7 çıkarttığınızda Büşra'nın yaşını 3m eksi 8 olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Burada üsttekinden alttakini çıkartma, alttakini çıkartmakla alttakinden üsttekini çıkartmak fark etmez aslında. Ama her iki tarafta aynısını yapmamız lazım. Yani Ayça'da üsttekinden alttakini çıkartıyorsam Büşra'da da üsttekinden alttakini çıkartmam lazım. Ya da tam tersi, ama birinde üsttekinden alttakini, diğerinde alttakinden üsttekini çıkartarak yapamazsınız. Hemen diğer soru. Bir annenin şimdiki yaşı... Bir saniye arkadaşlar, bu soru önemli bir soru. Bu soruya bir VIQ yapıştıralım. Size görmüşlük değil ama VIQ hak etti bu soru. Annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 5 katına eşittir. Yine bu çete sorusu. Çocuklardan ayrı ayrı bahsetmemiş. Çocukların yaşları toplamını x, anneye 5x diyoruz. Çocukların yaşları toplamı annenin bugünkü yaşına geldiğinde, yani toplam 5x olduğunda, onda inde sorularından arada geçen süre eşit. Peki arada ne kadar süre geçmiş? 4x değil. Arkadaşlar bu iki kişinin yaşları toplamı, arada geçen süreyi bunların farkını ikiye bölerek bulursunuz. Biraz önce yaptığımız gibi Mehmet Engin sorusunda olduğu gibi iki kişinin toplamıydı. Çıkartıp ikiye böldük. 3 kişi olsa çıkarıp 3'e bölersiniz. Demek ki 2x sene geçmiş. O zaman 2x sene burada da geçerse 7x olmuş oluyor. Böyle olduğu zaman üçünün yaşları toplamı, yani iki çocuk artı anne 84, x buradan 7 çıkıyor. Bana da annenin şimdiki yaşını sorduğu için cevap 35 olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla karşınızdayız. Aşağıda bir bölgede yer alan 3 farklı lisenin açılış yılları verilmiştir. A lisesinin açılışı 1992, B lisesinin M, C lisesi N verilmiş. Bakalım şimdi maddelerimize. A lisesi açılışının 24. yılını kutladığı yılda, yani 92'de açılmışsa 24. yıl ne zaman kutlar? 1992'ye 24 eklersiniz. 2016 yılında B lisesi açılışının 11. yılını kutluyorsa 2016'dan 11 sene önce açılmış demektir. Yani M eşittir 2005 demektir arkadaşlar. B lisesi açılışın 6. yılını kutladığında 2005'te açılmışsa yani 2011 yılında C lisesinin açılmasına 2 yıl vardır. Daha açılmamış, 2 yıl sonra açılacak. O zaman 2013'te açılacak değerli arkadaşlar. M ile N'nin toplamı da 4018 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Artık sorular sağlamlaşmaya başladı. Dikkatlerinizi artıralım. Bir baba ve iki çocuğun yaşları ile ilgili olarak şunlar biliniyor diyor. Baba var, küçük çocuk var ve büyük çocuk var. Şöyle yazalım. Babanın şimdiki yaşı küçük çocuğu doğduğundaki yaşın 3/2 katıydı. Yani o zaman 2x, şu an 3x gibi düşünün. Büyük oğlu doğduğu zaman da şimdiki yaşın yarısı kadardı diyor. O zaman şimdiki yaşın 3x dersem karışır, 2'ye bölme sıkıntı olur. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz şimdiki yaşına ne diyelim? 6x diyelim.
Bakın küçük çocuğu doğduğunda küçük çocuk 0 iken o zamanki yaşın 3 bölü 2 katıymış. Yani bu da 4x yazarsınız babaya. O zaman 4x'miş, şu anda 6x'miş, 3 bölü 2 katı olmuş oldu. Peki büyük oğlu doğduğunda ne oluyor? Yani büyük oğlu doğduğunda 0 yaşındayken de babanın yaşı şimdiki yaşının yarısı kadardı diyor. Şimdi bakınız küçük çocuk büyük çocuğun şimdiki yaşına geldiğinde o zaman ben bu şimdiki şu 6x'in olduğu sırayı bir bulalım. Arkadaşlar küçük çocuk bakın şurada 2x sene geçtiği için şu anda 2x yaşında. Büyük çocuk da şurada 3x geçtiği için büyük çocuk 3x yaşında şu andaki yaşları. Şimdi bana diyor ki küçük çocuk büyük çocuğun şimdiki yaşına geldiğinde 3x olduğunda yani arada x sene geçti. Inda onda sorularından bu 4x olur, bu da 7x olur. Üçünün yaşları toplamı 112 oluyormuş. Buradan x'i 8 buluruz. Babanın bugünkü yaşını sorduğu için de cevap 48 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla karşınızdayız. Böyle bir müze sorusu vardı 2021'de çıkan. Ona benziyor. O da çok sıkıntılıydı. Dikkat istiyordu yani. Bu soruya biz sıgöms diyelim. Hatta sıgömams diyelim. Sıgömams ne hocam? Sınava girmeden önce mutlaka ama mutlaka bakılacak soru demektir. Hadi başlayalım. Hasan miladi takvime göre 2021 yılında büyük dedesinin mezarını ziyarete gittiğinde mezardaki tarihin Rumi takvime göre yazıldığını ve büyük dedesinin vefat yılının kendisinin şu anki yaşının 64 katı olduğunu görmüştür. Hasan miladi takvime göre büyük dedesinin vefatından 72 sene sonra doğmuştur. Buna göre Hasan'ın miladi takvimdeki doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar denklemi şu cümleye göre kuracağız. Şimdi mezardaki tarih Rumi takvime göre büyük dedesinin vefat tarihi yazıyor orada. Kendisinin şimdiki yaşın 64 katı olduğunu görüyor. O zaman arkadaşlar ben burada denklem kurarken o vefat yılını yani mezar taşında yazan Rumi takvime göre vefat yılını bulacağım. Onu da şöyle bulacağım arkadaşlar. Hasan 2021 yılında x yaşında olsun. Hasan ne zaman doğmuş? Dedesinin vefatından 72 sene sonra doğmuş. O zaman Hasan'ın bir doğum yılına gidelim. 2021 yılında x yaşındaysa 2021 eksi x yılında doğmuştur. Bu doğduğu yıldan 72 sene önce vefat etmiş dedesi. O zaman eksi 72 dediğimiz dedesinin vefat ettiği yıldır ama miladi olarak. Mezar taşında yazan ne? Rumi. O zaman bunu Rumi'ye çevirmemiz lazım. Bakın bize bilgi vermiş. Miladi yıl Rumi yıla 584 eklenerek hesaplanacaktır diyor. O zaman bundan ben 584 çıkaracağım Rumi'yi bulmak için. Ben şu anda dedesinin vefat yılını yani mezar taşında yazan vefat yılını Rumi olarak bulmuş oldum. Bu da bu çocuğun şimdiki yaşın yani x demiştik ki 64 katına eşitmiş. Biz bu denklemden x'i bulacağız. İşte bu denklemi kurmak biraz düşündürücü olabiliyor tabi. Eksi x'i sağ tarafa atalım arkadaşlar. 65x olsun.
Burada da 72 ile 584'ü topladığımız zaman ne olur? 656 olur. 656 çıkarttığımız zaman 2021'den de 1365 elde ederiz. Buradan da arkadaşlar x'i nasıl buluruz? Önce ne diyeceğiz? 2 kere var diyeceğiz. 130. Oradan da kaç çıkacak? 21 çıkacak. Evet. 130, 60, 21 çıkacak. X'i burada 21 bulduk. Yani biz 2021 yılında 21 yaşında olduğunu bulduk. O zaman miladi olarak doğum yılını soruyor bize Hasan'ın. O da 2000 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Güzel bir soruyla karşınızdayız arkadaşlar yine. 3 çocuğu olan bir baba ilk çocuğu doğduğunda 26, ikinci çocuğu doğduğunda 30, üçüncü çocuğu doğduğunda 36 yaşındadır. Çocukların yaşları toplam babanın yaşına eşit olduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlar baba, küçük çocuk, ortanca çocuk ve büyük çocuk olarak şöyle yazmış olalım. İlk cümleden ben bir iki bir şey anlıyorum bakın arkadaşlar. Şimdi ilk çocuğu doğduğunda 26, ikinci çocuğu doğduğunda 30 sa yani bu büyük çocuk doğduğunda büyük çocukla ortanca çocuk arasında 4 yaş var demektir. Bana en küçük çocuk kaç yaşında diye soruyordu. Ona ben x diyeyim şöyle. Şimdi ikinci çocukla üçüncü çocuk arasında da bakın kaç sene var? 6 sene var. Buradan onu anlıyoruz. Yani ikinci çocuk doğduğunda 30 yaşında, üçüncü çocuk doğduğunda 36 yaşındaysa ikinci ile üçüncü arasında da 6 yaş farkı var demektir. O zaman en küçüğü x, ortanca x artı 6 çünkü üçüncü çocuk en küçük olmuş oluyor arkadaşlar. Diğeri de birinci ile ikinci arasında da 4 yaş fark olduğuna göre burası da x artı 10 olmuş oluyor. Şimdi şunu anlayacağım arkadaşlar. İlk çocuk doğduğunda yani büyük çocuk doğduğunda baba 26 yaşındaysa baba büyük çocuktan 26 yaş büyük demektir. Biz büyük çocuk x artı 10 dediğimize göre baba x artı 36 olur. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar şu anda çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşittir diyor. Buradan 2x eşittir 20'den x'i 10 buluyoruz. Bana da en küçük çocuğu yani x'i sorduğu için cevabı 10 olarak yazmış oluyoruz. Bu da çok güzel bir soruydu. Çocukların arasındaki yaşları buradan fark etmemizi istiyor ve babanın yaşını fark etmemizi istiyor. Devam ediyoruz. İki kişinin yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor arkadaşlar. Bu iki kişinin şimdiki yaşları toplamı kadar yıl sonraki yaşları toplamı 87'dir diyor. Bu iki kişinin şimdiki yaşları farkı kadar yıl sonraki yaşları toplamı 35'tir diyor. Başlayalım arkadaşlar. Şimdiki yaşları toplamı şöyle diyelim birinci kişi ve ikinci kişi olsun. Bu A, bu B olsun.
Şimdiki yaşları toplamı kadar yıl sonra, yani A artı B yıl sonra arkadaşlar, A artı B yıl sonra bunların yaşları toplamı ne oluyor? A artı B'ye 2 tane A artı B ekliyorsunuz. Çünkü arada geçen süre ama 2 kişi var. 2 tane A artı B ekleyince 87 oluyor. 3 tane A artı B 87 ise de A artı B 29 çıkıyor. Ben yaşları toplamını 29 buldum. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu iki kişinin şimdiki yaşları farkı kadar yıl sonraki yaşları toplamı. Bakın şu andaki yaşları toplamı A artı B. Onu da şuraya yazayım. A artı B. Ne kadar sonrayı soruyor bize? Şu andaki yaşları farkı kadar. Yani A eksi B yıl sonra. Ama yine iki kişi olacağı için arkadaşlar buradan bana şunu sormuş söylemiş oluyor. Zaten A artı B'yi biliyoruz 29. 35'ten 29 çıkartırsak buraya 6 buluruz. Dolayısıyla A eksi B'de 3 buluruz arkadaşlar. O zaman A artı B'nin altına A eksi B eşittir 3'ü yazdığımızda taraf tarafa topladığımızda 2A eşittir 32'den A'yı 16 buluruz. Yani ben hani A eksi B dediğim için A'yı büyük kabul etmiş oldum zaten arkadaşlar. Bana da yaşı büyük olan yaşını sorduğu için cevap 16 olmuş oluyor. Diğerini de bulursanız zaten burada yerine yazdığınızda diğerinde 13 bulmuş olursunuz. Bize büyüğünü sorduğu için cevap 16 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Yine güzel bir soruyla karşınızdayız. Gökhan, Mehmet ve Emre'nin yaşları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Doğum yılı en küçük olan Emre, yani en büyük olan Emre demektir arkadaşlar biliyorsunuz. Doğum yılı en büyük olan Gökhan, en küçük de Gökhan yaş olarak demek istiyor arkadaşlar. Şu yaşları büyükten küçüğe yazmış olduk. Gökhan ile Mehmet'in yaşlarının farkı. O zaman harfleri de bu şekilde kullanalım. Gökhan ile Mehmet'in yaşlarının farkı Mehmet ile Emre'nin yaşlarının farkına eşittir. Aradaki farklar eşit demek ne demek istiyor arkadaşlar bize? O zaman şu mesela şöyle düşünün. Ya da x kullanalım. Bu x ise bu x eksi a, bu x artı a'dır demek istiyor. Yani Mehmet aralarının tam ortada demek istiyor bize. Gökhan Mehmet'in şimdiki yaşına geldiğinde, bakın ında ondinde sorularından, Gökhan Mehmet'in şimdiki yaşına geldiğinde yani x olduğunda arada bakın a sene geçmiş. A sene geçince Mehmet x artı a, Emre de x artı 2a olmuş oluyor. Geldiğinde Gökhan ile Mehmet'in yaşları toplamı yani 2x artı a, Gökhan ile Mehmet'in yaşları toplamı Emre'nin yaşından yani x artı 2a'dan 7 fazla olacaktır diyor. Bakın buradan ben x eşittir a artı 7 bulurum. Peki bana ne soruyor? Gökhan'ın şimdiki yaşını soruyor. Yani bana neyi sormuş oluyor arkadaşlar Gökhan'ın şimdiki yaşı derken?
X eksi A'yı sormuş oluyor. O zaman A'yı sol tarafa attığınızda cevabı 7 bulmuş olursunuz değerli arkadaşlar. Yani bazen böyle iki bilinmeyen bulduğunuz zaman hani bana bir şey soruyor, nereden bulacağım, bir tane bulamadım demeyin. Sorduğu soru zaten sizi bunu buraya götürmüş oluyor gördüğünüz gibi. Gökhan'ın şimdiki yaşı x eksi a olduğu için cevabı 7 olarak bulmuş olduk. X'i ve a'yı bulmak zorunda kalmadan. Evet arkadaşlar, ne diyor sorumuz? Ahmet Bey'in kızı babasına, babacığım ne zaman emekli olmayı düşünüyorsun? Artık yorulmadın mı diye sorduğunda Ahmet Bey, kızım emekli olduğum zamanki yaşım ile çalıştığım toplam yıl sayısının toplamı 102 olduğunda emekli olacağım şeklinde cevap veriyor. Ahmet Bey niye karıştırıyorsun ortalığı? Düzgün söylesene bize, değil mi? Ahmet Bey bugün 50 yaşında ve 22 yıldır çalıştığına göre kaç yaşında emekli olacaktır diyor. Arkadaşlar Ahmet Bey 50 yaşında şu anda. 22 yıldır çalışıyorsa kaç yaşında başlamış çalışmaya? 28 yaşında çalışmaya başlamış. Bakın bize ne diyor şimdi? Kaç yaşında emekli olacak? X yaşında emekli olsun. Şimdi denklemi şurada Ahmet Bey'in söylediği cümleyi denkleme dönüştürelim. Emekli olduğum zamanki yaşım. Yani yaşım ile, yani X ile demek istiyoruz arkadaşlar. X emekli olduğu zamanki yaşını yazdık. 28 işe başladığı yaş, X emekli olduğu zamanki yaş. Emekli olduğum zamanki yaşım ile, yani X ile çalıştığım toplam yıl, yani X eksi 28. Çünkü 28 yılında çalışmış, 28 yaşında çalışmaya başlamış. X yaşında emekli olacaksa X eksi 28 yıl çalışıyor demektir. Bunların toplamı 102 olduğunda emekli olacağım diyor. Yani kalabalık görünüyor sonra ama o kadar sıkıntılı değil gördüğünüz gibi. X buradan 65, demek ki 65 yaşında emekli olacakmış. Son sorumuz arkadaşlar. Bir pasaport ve kimlik kartının geçerlilik süresi üzerlerinde yazılı son geçerlilik yılı ile alındıkları yıl arasındaki süredir. Ekin'in kimlik kartı ve pasaportunun geçerlilik süreleri toplamı 15 yıldır diyor. Ekin kimlik kartını aldığında 24 yaşında olduğuna göre. Bakın Ekin'in doğum tarihi belli. Şurada yazmış 1997 doğum tarihi. O zaman kimlik kartını aldığında 24 yaşındaysa arkadaşlar kaç yılında kimlik kartını almış? O zaman kimlik kartını aldığı yıl arkadaşlar 1997'ye 24 eklediğimizde 2021 yılında almış. Geçerlik süresi geçerlik yılı, yani son geçerlik yılı 2028 olduğuna göre o zaman 2028'den 2021 çıkarttığımızda kimlik kartının geçerlilik süresinin 7 olduğunu buluyoruz. Peki arkadaşlar pasaportla kimlik kartının geçerlilik süreleri toplamı 15 diyordu. O zaman pasaportun geçerlilik süresi 8'dir. Son geçerlilik yılı 2025 olduğuna göre demek ki 2025'ten 8 çıkardığımızda 2017 yılında alınmış pasaport.
Peki bana ne diyor arkadaşlar? Pasaportu aldığında yaşı kaçtı diyor. 1997 yılında doğmuşsa, 2017 yılında da pasaportu almışsa yaşı 20 olmuş olur değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, böylelikle yaş problemlerini bitirmiş olduk. Çok güzel sorular çözdük. Tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Tekrar hatırlatmalar yapıyorum arkadaşlar. Kasım ayı çekilişimiz devam ediyor. Biliyorsunuz ki Ders Market yayınlarından 5 tane TYT Matematik Soru Bankası veriyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda işçi problemlerine görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın diyorum.